Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ÖTANAZİ Okulu birin yorumunu yapacağız. Bu kitap kesinlikle e, beklentimin kat kat üstündeydi. Bu kitaba biraz korkarak başlamıştım açıkçası. Çünkü bizim sınıfta bir kız bunu neredeyse iki haftada falan bitirdi. Hatta bitiremedi, yani bitirdiğini görmedim. Bu yüzden bu seriye korkarak başladım. Önyargıyla yaklaştım. Beklentim şöyle bir şey geldi. Küçüktü. Maral Atmaca'nın dilini yani bilmiyordum, hiç tanışmadığım bir yazardı kendisi. Ama kitabı okuduktan sonra bütün önyargılarım kırıldı açıkçası. Kesinlikle böyle beş tane kahveli falan okudum bu kitabı. üç günde bitirdim. Yani en sevdiğim serilerden birisi oldu diyebilirim. Kesinlikle öneririm. Ee, yaş ise artı on iki diyebiliriz. Sayfa sayısı, akıcılığı, işte bölüm başlarına şu şekilde resimler konması, kitap kapağının düzeni kesinlikle çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi bölüm aralarında bazen bu şekilde resimler ve yazılar var. Kesinlikle bu detay benim çok hoşuma gitti. Ee, özellikle post-itlediğim yerler çok fazlaydı. Kitap dört yüz sayfa. Ee, Shorts videosunda bulabilirsiniz. Kısa maratonu var. İkinci kitabında maraton çekeceğim bu videodan sonra. Yani dediğim gibi e, ana karakterler olsun, yan karakterler olsun, her, her karakteri ve her bölümüyle ayrı bir heyecan taşıyor bu kitap. Yani bu kitaba bence bir şans vermesiniz, bu seriye bir şans vermesiniz. En azından seri okumak istemiyorsanız bile birinci kitabı okuyun. O kadar heyecanlı bitiyor ki sonları. Kesinlikle diğer kitabı okumak istiyorsunuz. Ve seri artık tamamlandı. Dört kitaptan oluşuyor. Şu an ikinci kitabını okuyorum. Umarım, yani bitmesini istemediğim bir seri aslında. Yani kesinlikle alın okuyun diyorum. Ee, konusundan bahsedeyim. Konusuna gelelim. Şimdi Yeşil Başar diye bir kızımız var. Ee, babası bu kızı hiç sevmiyor. Çünkü yaptığı bir yanlış sonrası olmuş bir kız. Ve bu kızı diğer kızlarından çok ayırıyor. Ötenazi okuluna bırakıyor. Kızın annesi ölmüş. Kız neredeyse öksüz bir durumda. Konuşamıyor, dilsiz, güneşe çıkamıyor, kandan korkuyor. Ee, bu şekilde ve bir kalp taşıyıcısı arkadaşlar. Bu kalp ona dokuz yaşından nakledilmiş zehirli bir kalp arkadaşlar. Onu günden güne mahvediyor, öldürüyor. Hatta o kadar çok şey yasak ki ona. Kalbini hızlandıracak her şey yasak çünkü ölebilir Yeşil. Bir gün babası, yani daha doğrusu herkes Yeşil'in kalbini almak istiyor. Onun kalbine sahip olmak istiyor çünkü o kalp çok değerliymiş. O kalbin kime ait olduğunu hala öğrenemiyoruz. İkinci kitabın başındayım şu an. Hala öğrenemiyoruz.
Bir gün babası dediğim gibi bir suikastçı kiralıyor. Amerika'nın en ünlü suikastçısı Gölge. Gölge e, geliyor işte ötenazi okuluna, Yeşil'i öldürmeye çalışıyor fakat Yeşil ondan bir yıl daha istiyor ve Gölge de buna izin veriyor. Bu şekilde bu karakterleri ileride böyle çok seveceksiniz zaten. Bu kitap çok eğlenceli. Her sahnesinde güldüğüm, çok eğlendiğim bir kitap oldu. Kesinlikle Yaralı Hasar serisinde bir, bir şans vermek istiyorum. Bir dahaki sene o da. Bu kadar söyleyeceklerim, kısa bir video olsun istedim ve özetleyici video sesi olsun istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.